Selfie'ye kan bulaştı. Kadın düşmanı ilan edilmişti. Kız arkadaşı uğruna bıçaklandı. Fenomene saldırının arkasından aile dramı çıktı. Babası yaşında adama satılan sevgilisi uğruna canından oluyordu. Saldırganın kimliği gizemini korurken ünlü fenomenin kız arkadaşı Zeynep Çetin'in eski nişanlısı ise azmettirici olarak akşam saatlerinde gözaltına alındı. Ozan Mert'in yeni sevgilisi Zeynep Çetin'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken genç kızın yaşanan olay sonrasında büyük şok yaşadığı konuşuluyor. İstanbul'un küçük bir mahallesinde yaşayan Zeynep Çetin son günlerde Ozan Mert'le yaşadığı aşkla herkesin dikkatini üzerine çekmişti.
Ay İsmail amca. Allah'tan Kadir abi erken uyudu da görmedi bunları hiç. Üzülürdü vallahi.
Oo, Zeynep ablam da iyice ünlü oldu ha.
Ay yengemler de çekecekler mi acaba? Ha. Yani
Ay yok artık. Gazeteciler de mi gelmiş? Hepsi Zeynep'ler için mi gerçekten?
hadi kızım yürü, bakma yürü.
Ana haber bültenleri muhabir göndermiş. Magazin de burada. Ya ana haber bu daha önce hiç başımıza gelmedi. Artık karşımıza değil yanımızdalar. Ben diyorum ki polis kızın eniştesini de götürdü. Eğer şu azmettirici nişanlı durumunu biraz daha kaşırsak satılık kız falan durumları acayip tıklanır. Ben diyorum ki
Yok annem yok. Bir şey yok. Anlatacağım ben sana sonra.
bir Salih Bey'e bakayım, sağ olsun yeni şoför gelene kadar çok iyi idare ediyor.
Bahşişini ver gönder şunu, kalabalık yapmasın.
Merak etme sen, ben buradayım. Kardeşimin yanındayım yani. Sakin ol sen. Annem tamam, sakin ol. Bir şey olmaz yani, buradayım ben. Hah çıktı anne, çıktı, kapatıyorum ben.
İyi değil mi? Yolunda her şey. Seni istemeyecek. Biliyorsun. Böyle olması gerekiyor çünkü kardeşim böyle istiyor.
Çok üzgünüm.
Pardon. Biz Ozan Mert için gelmiştik.
Ameliyattan yeni çıktı, odaya alıyorlar.
Teşekkürler.
Kızım. Kızım ne oluyor? Kız. Kızım nereye gidiyorsun?
Ay anne birini gördüm sandım da benzettim herhalde.
Kızım hadi yürü, yürü.
Geçti.
Geçti.
Hepsi geçti. Geçti.
Sitare Hanım, ben çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu. Ama ben hiç böyle olacağını bilemedim. Yani bilseydim en başından hiç bu işe girişmezdim. Gerçekten.
Zeynep'ciğim geçecek. İyi olacak. Önemli olan da bu. Geri kalan her şeyi polis halledecek. Sen hiç kendini boşu boşuna suçlama, tamam mı?
Ben artık o zaman...
Geçmiş olsun. Refakatçi kim kalıyor?
Kız arkadaşı kalacak.
O zaman ben...
Zeynep biz dışarıdayız, girmeyin.
Evdekileri ben hallederim. Tamam.
Tamam.
Sesin çıkmıyor. Gerçekten merak ediyorum artık. Ne oldu? Şaka mı bu?
Kızım ne bu halin?
İyi, bana bir şeyim yok valla.
Ya biz bir eve gidelim. Üstünü başını değiştir, kendine gel. Size de çok geçmiş olsun Sitare Hanım. Biz duyduğumuzdan beri gerçekten kendimize gelemedik. Yani sebep olanları Allah bildiği gibi etsin.
Hepimize çok geçmiş olsun. Biz sizinle birazcık konuşalım mı şurada? Buyurun.
Şu haline bak. Başına gelecek ne kaldı daha?
Türkan Hanım, Zeynep bugün eve gelemez. Hatta belki birkaç gün gelemez. Ozan'ın yanında refakatçi kalması gerekiyor.
İmkansız bu. Yani nasıl olur ki? Babası, dedesi, evde herkes onu bekliyor. Ben nasıl izah edeyim ki onlara? Gece gündüz tek başına dışarıda.
<laughs> Burası dışarısı değil ki, burası bir hastane.
Ama evdekiler...
Türkan Hanımcığım, hiç bu konuyu daha fazla tartışmayalım. Bunun bir iş olduğunu hatırlatırım sana. Zeynep Ozan'ın yanında kalacak çünkü Ozan Zeynep'in işi. Evdekiler de senin işin. Şimdi herkes işinin başına. Zeynep'ciğim gel. Gel Zeynep'ciğim. Zeynep'in üstüne bir şeyler ayarlayalım, olur mu?
İyi misiniz? Ağrınız var mı?
Senin ne işin var burada? Sitare nerede?
Ben dün gece refakatçi kaldım. Sitare Hanım öyle istedi. Bir, bir şeye ihtiyacın varsa şey, hemşireyi çağırın.
Senden başka kimse kalmadı. Bir tek sen mi varsın?
Abinizi mi soruyorsunuz?
Ne abisi? Ne saçmalıyorsun sen?
Siz istediniz. Ben yani telefonunuza baktım ama rehberde bulamadım. Arayamadım o yüzden.
Sen benim telefonumu mu karıştırdın bir de? Nerede benim telefonum? Ve şifremi nereden biliyorsun?
Zor olmadı yani.
Selfie'ye kan damladı. Ünlü fenomen gizemli sevgilisinin gözleri önünde bıçaklandı. Suçlu eski nişanlı mı? Bıçaklanma anı mobeseye takıldı. Senin yüzünden oldu değil mi yine? Senin saçma sapan hayatın yüzünden bıçaklandım ben değil mi?
Ya ben gerçekten çok üzgünüm. Hiç ben böyle olsun istemedim ki. Özür dilerim. İzlemeyin bence Ozan Bey.